Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz örgünün V yaka kesim tekniğini anlatacağım. Tekniğimiz oldukça basit ve şık. Herkese merhabalar. Damlayan Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere V yaka kesme tekniğini göstereceğim. Oldukça basit, çok da şık duran bir teknik. Ben bunun yapılışını Instagram keşfette Fransız bir sayfada buldum. Galiba onların kesme tekniği olmalı. Biraz videoyu izleyerek modeli çıkarttım ve size de bunu göstermek istedim. İsterseniz hep beraber yapılışına geçelim. Bu basit tekniği uygulayalım. V yaka çalışması için 44 ilmek attım. 2 sırada haroşa ördüm. Yani örgümüze örnek olarak etek ucundan başlar gibi şöyle 2 sıra lastik örgü şeklinde ördüm. Şimdi bir müddet düz örgü öreceğim. Yani bir 5-6 sıra kadar ördükten sonra V yakanın tekniğini sizlerle paylaşacağım. Şimdi siz de benim gibi bu şekilde düz örgünüzü ördükten sonra V yaka tekniğine geçebilirsiniz. Hep beraber 5-6 sıra kadar düz örgü örelim. 6 sıra düz şekilde ördüm. Şimdi V yaka için kesim işlemine başlayacağım. Siz kazaklarınızda ne kadar ölçüde örecekseniz önden şöyle etek ucundan lastik örgü yapıp belirli bir düz örgüden sonra yaka kesimi için ilmeklerinizi ayırabilirsiniz. Şimdi ben bunu göstermelik amaçlı yaptığım için 44 ilmekten 20 tanesini burada, 20 tanesini burada bekleteceğim. 4 tane de ortada, bunun 2 tanesini bu tarafa, 2 tanesini de bu tarafa eşit şekilde dağıtacağım. Kesim işlemine başlıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum ve 17 tane ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 3 tane ilmeğimi bekletiyorum. 17 ilmeğimi ördüm. Şimdi bir tane doluyorum ve bu 3 ilmeğimi beraber kesiyorum. Üçünü beraber kesiyorum.
Bir ilmeği inmiş oluyor. Burada bir tane doladık. İki tane ilmeğimiz olmuş oldu burada. Yani bir tane kesmiş olduk. Ve şimdi buradan da ortada ayırdığım iki tane ilmeği örüyorum. 4 taneden ikisini ördüm. İkisini bu taraf için ayırıyorum. Geri dönüyorum. Bunu artık kenar ilmeği olarak alıp tüm ilmeklerimi tersten örüyorum. Şöyle ayracımı şişime geçiriyorum. Kestiğim ve doladığım ilmek. Siz V yakanızı çalışırken ne kadar kesmeniz gerekiyorsa omza kadar kesebilirsiniz. Özellikle yazlık bluzlarda çok da şık duracak bir kesme tekniği. Doladığım ilmekten bir önceki ilmeğe kadar düz şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın doladık bir ilmeği burada. Ne yapıyorum? Yine 3 tane burada bırakmış oluyorum. Yani doladığım ilmeğin 1 ve 3'ün ortasındaki ilmek oluyor. Burada 2 ilmeğimizi ayırmıştık. 4 ilmekten ikisini. Bu ayracı da buraya bu yüzden taktım. Kafamız karışmasın diye. Yine bir tane doluyorum. Ve bu 3 tane ilmeği ilk önce şöyle bir genişletiyorum. Rahat kesebilmek için. Ve üçünü beraber tekrar keserek bir ilmeği indirmiş oluyorum. Bir tane doladığımız için bir ilmek kesmiş olduk. Şuradan 2 ilmeği örüyorum yine. Bunu kenar ilmeği olarak alıyorum ve arka sırayı örüyorum. Kestiğim ilmeğim, doladığım ilmeğim.
Üçüncü kesme sırasındayım. Her sırada birer tane kesmiş oluyoruz. Yine doladığım ilmekten bir önceki ilmeğe kadar düz şekilde örüyorum. Evet, bakın yine doladığım ilmeğim ortada kaldı. Bir tane dolayıp şu 3 tane ilmeği şöyle arkadan girerek kesiyorum. Şimdi ben buradan ayracımı çıkacağım. Yeri belirgin oldu çünkü. Çıkarttım ayracımı. Şöyle size göstereceğim daha net. Bakın yaka kesme çalışmamız bu şekilde ilerliyor. 2 ilmeği örüyoruz. Doladığımız ilmeğimizi de ters şekilde örerek arka sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sırayı da son kez keseceğim bu taraf için. Sonra diğer tarafı kesme işlemini size göstereceğim. Yine doladığımız ilmekten bir önceki ilmeğimize kadar düz şekilde örüyorum. Yani kaydırma yaparak aslında dolayıp kesmiş oluyoruz. Basit bir teknik. Çok da şık duruyor. Yine bakın ortada duruyor doladığımız ilmeğimiz ve 3 tane ilmeğimizi arkadan şu şekilde alarak kesiyorum. Ve kenardaki 2 ilmeğimizi sabit olarak örüyorum. Kenarda bakın çok da düzgün duruyor. Şimdi ben burayı tamamlayacağım ve bu tarafa geçeceğim. Evet, bu tarafın kesim işlemini tamamladım. Şimdi bu taraf için kesmeye başlayacağım. Şöyle buradan da bıraktığımız iki ilmeğimiz, bu ortada duran 4 ilmekten ikisi artık bu tarafta. İpimi kesmiştim. Şimdi tekrar buradan Dolayarak başlıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Ve şimdi burada kesme işlemini ön taraftan doğru yapacağım. Bu tarafta arkadan doğru kesmiştik. Burada da şöyle bakın önden arkaya doğru kesiyorum. Ve hemen burada bir tane doluyorum. Kalan ilmeklerimi düz şekilde örüyorum. Arka sırayı da yine olduğu gibi tersten öreceğim. Arka sırayı ördüm. Yine ön yüzdeyim. Kenardaki iki ilmeğimi kenar ilmeğinden sonra örüyorum. Ve yine ayracımı şişime geçirerek bakın yine burada ortada kaldı arttırdığım ilmeğim. Yine ön taraftan üçünü birlikte bu şekilde keserek hemen bir tane doluyorum ve kalan ilmekleri düz şekilde örüyorum. Çok da şık duran gerçekten güzel bir kesme tekniği. Sonuna kadar izlerseniz daha net anlarsınız. Tersten öreceğim ilmeklerimi yine. Hepsini. Bakın doladığım ilmeği ters bir şekilde örüyorum. Yine ayracımı şişime geçirerek iki ilmeği örüyorum kenardaki. Üçüncü arttırma sıram, kesme sıram pardon. Üçüncü kesme sıramdayım. Yine iki ilmeği ördükten sonra ayracımı geçirdim ve hemen 3 tane ilmeğimi bu şekilde kesiyorum.
Hemen bir tane dolayıp tüm ilmeklerimi tersten düzden örüyorum. Şimdi ben burayı da biraz daha kesip son halini size göstermek istiyorum. Kesme işlemi oldukça basit. Gösterdiğim gibi bu tarafı arkadan doğru kesiyoruz. İlk önce doluyoruz, sonra kesiyoruz. Bu tarafı da önden doğru ilk önce kesip sonra dolamasını, artırmasını yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim burayı da. Şöyle karşılıklı güzel bir kesme işlemi oluyor. Biraz büyüteceğim. Evet, bakın her iki yandan da keserek şöyle tek şişe geçirdim ilmeklerimi. Gerçekten çok şık bir görüntü oldu. 11 tane bu taraftan, 11 tane de bu taraftan kestim. Şu anda şişimde de toplamda 11'er adet ilmek var. Denemek için gayet güzel bir teknik. Uygulamanızı tavsiye ediyorum. Önümüzde bahar, bluzlarınızda salaş kazaklarınıza yapabilirsiniz. Şuradan da şöyle tığlan geçerek şurayı toparlayabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayınız.